Günlük koşuşturma içinde ahireti ne sıklıkla düşünüyoruz. Kimi zaman dünya telaşına öyle dalarız ki asıl varış noktamız olan ahireti unutabiliyoruz. Dünya ve ahiret dengesi bu geçici yaşam ile ebedi hayat arasında hassas bir denge kurabilmektir. Dünya hayatı gelip geçici bir imtihan, ahiret ise yaptıklarımızın karşılığını bulacağımız sonsuz yurt. Peki bu iki hayat arasında nasıl bir denge kurmalıyız? Atalarımız güzel bir ölçü bırakmışlar. Dünya için sanki hiç ölmeyecekmiş gibi, ahiret için de sanki yarın ölecek gibi çalış demişler. Bu söz dünya ahiret dengesinin özünü bize en güzel şekilde hatırlatıyor. Yani hem bu dünyadaki sorumluluklarımızı yerine getirelim, çalışıp çabalayalım, hem de her an son nefesimizi verecekmiş gibi ahiretimize hazırlanalım. Kur'an-ı Kerim'de dünyadan nasibini unutma buyrularak meşru dünya zevklerinin ve görevlerinin ihmal edilmemesi öğütlenir. Aynı zamanda şüphesiz ahiret daha hayırlı ve süreklidir ayetiyle asıl kalıcı mutluluğun ahirette olduğu hatırlatılır. Demek ki bizden istenen dünyayı ahiret için bir tarla bilip ekinimizi burada ekip mahsulünü ahirette toplamaktır. Bu dengeyi kurmak için hayatımızda önceliklerimizi iyi belirlemeliyiz. Ne tamamen dünyevi hırslara dalıp maneviyatımızı unutalım, ne de nasılsa ahiret var diyerek dünyadaki sorumluluklarımızdan kaçalım. Peygamber Efendimiz bazı sahabelerinin sadece ibadete yönelip dünya işlerini terk etmek istemesi üzerine onları uyarmış, orta yolu tavsiye etmiştir. Çünkü İslam hem bu dünya hem ahiret için çalışmayı, ikisini uyum içinde götürmeyi öğütler. Helal yoldan rızkını kazanmak da bir ibadettir. Ailesine vakit ayırmak, insanlara faydalı olmak da ahiret sermayesidir. Unutmayalım, dünya sevgisi kalbimize hükmederse ahiret için hazırlık yapmamız zorlaşır. Oysa dünyayı elimizde tutup kalbimizi ahirete yöneltmek mümkündür. İyi bir mümin bu dünyada diktiği iyilik fidanlarının meyvelerini ahirette toplayacağını bilerek yaşar. İşte o zaman dünyada huzuru, ahirette saadeti yakalar.
Hayatımızda bu dengeyi bulduğumuzda ne dünyanın nimetlerinden mahrum oluruz, ne de ahiretin kazancından geri kalırız. Anlam dolu bir yaşam sürmüş oluruz. Gelin bugünden itibaren bu dengeyi kurmak için adım atalım. İşlerimizi en güzel şekilde yaparken kalbimizi de hep ahirete bağlayalım. Umarım bu sohbet dünya ve ahiret arasında kurmamız gereken dengeye dair faydalı olmuştur. Siz de kendi hayatınızda bu dengeyi sağlamaya gayret edin inşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve sonraki içerikler için de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.